Hayatın anlamı kendimi önemli hissetmiyorum düşüncesinden mi geliyor bilemiyorum. Biz önemli değiliz. Ben hayatı ben hayatı öyle görmüyorum. Hayatı yaşamak zorundasın. Hepimiz yaşadık, yaşıyoruz ve galiba sonuna kadar da yaşamaya devam edeceğiz.
Sanırım bu dünyaya bir ya da iki çocuk doğurmaya gelmişim. Çocukluklarından itibaren onları beslemek ve büyütmek için. Böylece ben yaşlanınca karşılığında onlar bana bakacak.
En büyük korkum önemsiz biri olmak. Önemsiz bir şey olmak ve e, neden burada olduğumu, amacımın ne olduğunu bilmemek. Tabii bir amacı varsa. Yani sıradan biri olmak, evrensel bir dinamiğin olduğu kanaatindeyim. Ve onun bir parçası olamazsam beni yok edecek demektir. Ve insanlık tarihinin bir parçası olmak istiyorum. Yok olmayacağım. Kesinlikle insanlığın bir parçası olacağım.
on beş yaşındayım ve müebbetle cezalandırıldım. Hayatımın anlamı ne olabilir ki? Bu zor bir soru. Sanırım hayatımın anlamı, bilirsiniz, mutluluk ve her şeyi düzgün yapmak olabilir. Genç ve yaşlı insanlara yardım etmek, bilirsiniz. Yani birine destek olmak. Bilirsiniz. Beladan uzak dur. Hapse düşme sakın. Bana göre hayatın anlamı bu değil. Burası kimseye uygun değil. Tanrım. Bilmiyorum. Herkesin bir amacı vardır. Benim amacım ne bilmiyorum. İşte o sorunun cevabını hiç bilmiyorum.
Sakın unutmayın ve gülümseyin. Gülümsemek hepimizin anladığı tek dildir. <laughs>
Siz, siz bugün pek çok şey düşünmemi sağladınız. Kendimi önemli hissetmemi sağladınız. Yararlı olabileceğimi hissetmemi sağladınız.
Gideceğim bir yer varmış gibi hissettirdiniz. Hikayelerim beğenilmiş gibi hissettirdiniz ve beni mutlu ettiniz. Sanırım insanlar yaşarken önemli bir şey yaptığını hissetmek ister. Katkıda bulunduklarını hissetmek ister. Ve bugün siz bana bunu hissettirdiniz. Ben bundan dolayı size minnettarım. Çok teşekkür ederim.
Bazen düşünürüm. Çocukken duyduğum bir sözü düşünürüm. Bir arkadaşım şöyle demişti bana. E, hayat yani hayat çocukluk halinden ileride olacağın yaşlı haline bir mesaj taşımak gibidir. Ve o mesajı giderken kaybetmemeye dikkat etmelisin. Çünkü tek önemli olan şey budur. Bu sözü sıkça düşünürüm. Çünkü çünkü ben küçükken iyi şeyler hayal ederdim. Yani içinde dilencilerin olmadığı, herkesin mutlu olduğu bir bir, bir dünya hayal ederdim. Basit, basit ve zayıf şeyler hayal ederdim. Maalesef hayatın akışında böyle şeyleri kaybediyorsunuz. Bir şeyler satın alabilmek için çok çalışıyorsunuz ve artık dilencileri görmezden geliyorsunuz. Önemsemeyi bırakıyorsunuz. Peki, peki o mesaj şimdi nerede peki ha? Belki hayatın anlamı o mesajın ortadan kaybolmamasını sağlamaktır. Bütün amacımız bu olmalı. O mesajı hayatımızın her anlamında sürdürmeliyiz. Bu bizi hayatta tutacaktır.
Neden dünyaya geldiğimi kendime zaten sordum. Buradayım çünkü yani Tanrı'nın benim için planladıklarını yapmak için buradayım. Yani bir görevim olmalı. Çünkü dünyada herkesin bir görevi vardır. Benim de bir görevim var ve bu nedir henüz ben de bilmiyorum.
Barıştan söz ettik. Her şeyden söz ettik, bitirdik. Hepsi bu kadar.